Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'den aldığım Garden Ware marka ikili sulama aparatını tanıtacağım. Aparat şu şekilde. Ucunda seramik e, sıvı geçiren bir madde var. E, ve şu da plastik şişe ağızlarına olan e, bir aparat. Herhangi bir plastik pet şişenin ucuna şu şekilde takıyoruz. Çevirerek taktığımız malzeme. Daha sonra bunu geçirebiliyoruz. Bu muhtemelen e, sulama yaparken şişe boşaldığında tekrar doldurmak için kolayca çıksın girsin diye yapılmış bir sistem. Benim balkonumda böyle bir süs çileklerim var. Bu çilekler için hazırladığım şu şekilde sokuyorum toprağa ve toprağı nemlendirmeye başlıyor. Kaç gün gideceği konusunda bir bilgim yok. Deneyeceğiz, göreceğiz. Herkese iyi seyirler. Videomu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.